Türkiye'de maalesef beş üzeri gerçekleşen her deprem hayati risk barındırıyor. Bu bizim için çok çok kötü çünkü yapı stoklarımız çok kötü. Hem kentsel alanlarda hem de kırsal alanlarda yapı stoklarımız maalesef kötü. Onların yenilenmesi lazım, bu bir. Bir deprem sırasında can kaybı ve hasarı belirleyen bazı ölçüler var. Bir tanesi depremin büyüklüğü, fayın uzunluğu, derinliği, atım miktarı gibi parametreler. Yani faya bağlı olan parametreler. Siz faya ne kadar yakınsanız sarsıntının gücü o denli şiddetli olur. Hatta tam fayın üstündeyseniz atımla birlikte binanız kağıt gibi yırtılabilir. Bunun çok örneklerini gördük. altı Şubat depremlerinde yaklaşık üç yüz elli kilometrelik birinci deprem, yüz elli kilometrelik de ikinci depremdeki yüzey kırıklarının bu nevi devasa binaları bir kağıt misali yırttıklarını gördük. Sadece depremde fayın üstünde olmak değil, uzakta olmak da sizi kurtarmıyor. Bizim en büyük yanlışlarımızdan bir tanesi. Ya ben faya altmış kilometre uzaktayım, otuz kilometre uzaktayım, kırk kilometre uzaktayım. iki bin yirmi yılında biliyorsunuz Elazığ'da deprem oldu. Fay hattı üzerindeki birçok binada yıkım görmedik biz. Fakat yaklaşık olarak otuz otuz beş kilometre uzaktaki nerede yıkım gerçekleşti? Elazığ merkezde gerçekleşti. Ya da Samos adası depreminde yine aynı şekilde altmış yetmiş kilometre uzaktaki İzmir sahildeki bütün binalarda hasarlar ve yıkımlar gerçekleşti. Samos adasına yakın, depremin odağına yakın yerlerde yıkımın olmadığını görüyoruz. Demek ki bu noktada aslında fayın bulunduğu yer tehlikenin ya da riskin merkezi olarak kabul edilemez. Önemli olan burada yapımızın sağlamlığı ve zeminle olan ilişkisi. Ben jeoloji mühendisiyim. doksan yılından beri mesleki anlamda sahada jeolojik incelemeleri, doğanın oluşumu, faylar, kayaçlar, fosilleri incelerken bazı şeylerle karşılaştım. Bunlardan bir tanesi doğa olaylarının neden olduğu tehlikeler ve bu tehlikeler gerçekleştiğinde yapılara verdiği hasarlar. Çok kıymetli topraklarda bulunuyoruz biz. Nereye elinizi atsanız tarih fışkırıyor. Deprem kuşağında olduğumuzu da düşündüğümüz zaman yaklaşık işte on milyon yıl öncesinde başlayan süreç itibariyle Türkiye'deki faylar yakın zamana kadar şekillenip son haline alıp günümüz tektonik dönemine erişinceye kadar bütün bu süreçlerde bu depremler meydana geldi ve geçmişteki insanlar da buna maruz kaldılar. Arkeologlarla beraber çalışmaya başlayınca çok enteresan bir şey gördüm. Bundan bin yıl önce, bin beş yüz iki bin yıl önce yapılan bütün yapıların genellikle kaya diye tabir ettiğimiz alanlarda, yani taşlaşmış, yaşlı denebilecek kayaçlar üzerinde mahallelerin, yerleşim alanlarının çoğunlukla yapıldığını, işte gidin Kayseri'ye, Osmaniye'ye, Hatay'a ya da Türkiye'nin birçok bölgesine. Çünkü alüvyon diye tabir ettiğimiz tarım yapmaya elverişli, suya doygun zeminlerde yerleşim alanlarının olmadığını görüyoruz. Çoğunlukla yamaçlarda, kaya alanlarda, hatta mezarların tamamı neredeyse kayalık alanlarda çoğu zaman kurulduğunu görüyoruz. Çünkü kurulmadığı zamanlarda gerçekleşen depremlerde tarih incelediğimiz zaman o medeniyetin tamamen yok olduğu Tarihsel kayıtları görüyoruz. Mesela en son bir TÜBİTAK projemizde Osmaniye'de gerçekleştirdiğimiz bir çalışmada üç tane pagan dönemine ait bir mahalle tespit edilmişti. İlk defa tespit edildi. Yaklaşık olarak üç yüz yıl sonra savaş yok, su kaynaklarına dair bir herhangi bir kayıp yok. O bölgeden insanlar yani orayı neden terk ettiler? Çalışmaya biz dahil olduğumuzda tam o üç tane mahalleyi de ortadan kesen fay hattının varlığı ve depremlerle birlikte aslında o insanların yerleşim alanlarını terk ettiklerini görüyoruz. Ne oldu da biz beş yüz tane aktif fay diye tabir ettiğimiz Türkiye'deki deprem üreten ve yıkacak faylar üzerine yirmi tane şehir merkezimizi inşa ettik? Bu çok önemli bir soru. İlçe falan demiyorum, şehir, il düzeyinde yirmi tane ilimiz fay hatları üzerinde, yani saatli bombalar üzerinde. Geçmişte çok büyük depremlerimiz var. yedinin üzerinde birçok depremimiz var. İzmit Körfezi'ndeki depremde, birinci depremde yirmi bine yakın insanımız öldü. Çünkü şehrin merkezini vurdu. Daha sonraki Düzce depremine geldiğimiz zaman sayının beş binleri bulmadığını görüyoruz. Yani Türkiye'de kırsal alanlarda eğer aktif bir fayımız çalışmış ise aynı büyüklükte bir deprem üç bin üç bin beş yüz ortalamadır ölümle sonuçlanırken, eğer şehir merkezleri içerisine fay hattını ve yakınlığını koyduğumuz zaman bu sayı yirmi binlerin altına inmiyor. En son depremde biliyorsunuz elli binden fazla canımızı on bir tane ili etkileyen depremle birlikte kaybettik. Bu çok çok önemli bir sorun. Doğru yeri seçersek, iyi mühendislik hizmetiyle binamızı yaparsak, faya yakın da olsak bizim gerçekleşecek deprem sonrasında hayatta kalmamız, hatta binamızın hiç hasar almamasını sağlayabiliriz. İşte bunun da ön koşulu sürekli olarak doğru yer seçimi, binaların iyi mühendislik hizmeti alarak yapılması ve tabii ki kontrol, kontrol, kontrol.